Ben Bu Cihana Sığmazam dizisine iki usta oyuncu dahil oldu. Dizinin ikinci sezon hazırlıkları son gaz devam ediyor. KYN Yapım patronu Oktay Kaynarca diziyi ikinci sezonunda kendi şirketi adına yapacak. Dizinin senarist kadrosunda da büyük değişimler olacağını biliyoruz. Hikayede de büyük atılımların yapılacağı dizi ikinci sezonuyla Eylül'de ekranlara gelmeye hazırlanıyor ve gerçekten ekranları sallamaya geliyor. Cezayir Türk'ün akıl dolu atılımlarıyla yepyeni bir sezon ve yepyeni hikayelerin kilidi açılıyor. Gelin bakalım diziye dahil olan bu iki usta oyuncu kim? Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya hemen başlayalım. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin seyircileri yeni sezonu merakla bekliyor. Oktay Kaynarca'nın imza attığı dizinin yeni sezonuna iki dev isim katıldı. Diziye Cezayir'in teyzesi Hafize ve yeğenlerinin dahil olacağı kulislerde konuşulmaya başlanmıştı. Hafize teyze rolü için Ayşenil Şamlıoğlu ile el sıkışıldı. Hafize Hala rolünde bir karakterin katılması demek diziye aileyi yönetecek bir kadının gelmesi anlamına geliyor. Bana kalsa gereği yoktu ama yine de ortada güzel bir senaryo hazırlığının olduğu söyleniyor. Bakalım diziye katılması diziyi ne yönde etkileyecek? Öte yandan diziye Cemile rolünde bir oyuncu da katılacaktı. Bu oyuncunun adı da belli oldu. Zeynep Eronat diziye Cemile karakteriyle dahil oldu. Dizideki rolü tam olarak nedir bilmiyoruz ama detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağız. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Bir de kanalımız daha yeni, videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bu video şimdilik bu kadar da bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.